Merhaba kardeşler, ben Mehmet Baltaci. Bugün İncil'in, Hristiyanların kutsal kitabının Yeni Antlaşma olarak bilinen kısmının Matta Müjdesi'nin ikinci bölümünü beraber okuyacağız. Sürçülisan edersek affola. Efendim ben ekrandan okuyorum, kusura bakmayın. Bunun normal formatı hani kitaptan okumak lazım. Ama onun yerine ekrandan okuyoruz. Neden? Daha okunması kolay. Yıldız bilimcilerin ziyareti. İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Beytlehem kentinde doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim'e gelip şöyle dediler. Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik. Kral Herodes bunu duyunca kendisi de bütün Yeruşalim halkı da tedirgin oldu. Bütün başkâhinleri ve halkın bilginlerini toplayarak onlara Mesih'in nerede doğacağını sordu. Yahudiye'nin Beytlehem kentinde dediler. Çünkü peygamber aracılığıyla şöyle yazılmıştır. Ey sen Yahuda'daki Beytlehem, Yahuda önderleri arasında hiç de en önemsizi değilsin. Çünkü halkım İsrail'i güdecek önder senden çıkacak. Bunun üzerine Herodes yıldız bilimcileri gizlice çağırıp onlardan yıldızın göründüğü anı tam olarak öğrendi. Gidin, çocuğu dikkatle arayın, bulunca bana haber verin, ben de gelip de ona tapınayım. Kusura bakmayın, burada biraz sahte bir şey takılmak istedim de böyle misyoner konuşması gibi oldu. <laughs> Sahte bir şey deyince hep aklıma misyonerler geliyor. Ben de gelip ona tapınayım diyerek onları Beytlehem'e gönderdi. Yıldız bilimciler kralı dinledikten sonra yola çıktılar. Doğuda görmüş oldukları yıldız onlara yol gösteriyordu. Çocuğun bulunduğu yerin üzerine varınca durdu. Yıldızı gördüklerinde olağanüstü bir sevinç duydular. Eve girip çocuğu annesi Meryem'le birlikte görünce yere kapanarak ona tapındılar. Hazinelerini açıp ona armağan olarak altın, günlük ve mür sundular. Altın, günlük ve mür. Sonra gördükleri bir düşte Herodes'in yanına dönmemeleri için uyarılınca ülkelerine başka yoldan döndüler. Şimdi Mısır'a kaçış denen bir şey var.
Yıldız bilimciler gittikten sonra Rabbin bir meleği Yusuf'a rüyada görünerek kalk dedi. Çocukla annesini al, Mısır'a kaç. Ben sana haber verinceye dek orada kal. Çünkü Herodes öldürmek için çocuğu aratacak. Böylece Yusuf kalktı. Aynı gece çocukla annesini alıp Mısır'a doğru yola çıktı. Herodes'in ölümüne dek orada kaldı. Bu Rabbin peygamber aracılığıyla bildirdiği şu söz yerine gelsin diye oldu. Oğlumu Mısır'dan çağırdım. Herodes, yıldız bilimciler tarafından aldatıldığını anlayınca çok öfkelendi. Onlardan öğrendiği vakti göz önüne alarak Beytlehem ve bütün yöresinde bulunan 2 ve 2 yaşından küçük erkek çocukların hepsini öldürttü. Böylelikle Peygamber Yeremya aracılığıyla bildirilen şu söz yerine gelmiş oldu. Peygamber Yeremya aracılığıyla bildirilen şu söz yerine gelmiş oldu. Yani böyle bir ambiyans versin istedim de neyse orada dursun. Bir eski antlaşma alıntısı var. Rama'da bir ses duyuldu. Ağlayış ve acı feryat sesleri. Çocukları için ağlayan Rahel avutulmak istemiyor. Çünkü onlar yok artık. Nasıra'ya dönüş. Herodes öldükten sonra Rabbin bir meleği Mısır'da Yusuf'a rüyada görünerek kalk dedi. Çocukla annesini al, İsrail'e dön. Çünkü çocuğun canına kıymak isteyenler öldü. Bunun üzerine Yusuf kalktı, çocukla annesini alıp İsrail'e döndü. Ama Yahudiye'de Herodes'in yerine oğlu Arhelas'ın kral olduğunu duyunca oraya gitmekten korktu. Rüyada uyarılınca Celile bölgesine gitti. Oraya varınca Nasıra denen kente yerleşti. Bu peygamber aracılığıyla bildirilen ona Nasıralı denecektir sözü yerine gelsin diye oldu. Amin. Aslında İncil'i okumanın kendisi zaten yeteri kadar açıklıyor. Eski çeviriyi de okuyayım mı? İmdi İsa Kral Herodes'in günlerinde Yahudiye'nin Betlehem'inde doğduğu zaman işte şarktan Yeruşalim'e müneccimler gelip dediler. Yahudilerin kralı doğan zat nerededir? Çünkü onun yıldızını şarkta gördük ve ona secde kılmaya geldik. Kral Herodes bunu işitince bütün Yeruşalim'le beraber yüreği oynadı. Herodes bütün başkâhinleri ve kavmin yazıcılarını toplayarak onlardan Mesih'in nerede doğacağını sordu. Onlar da kendisine dediler. Yahudiye Betlehem'inde, çünkü peygamber vasıtasıyla şöyle yazılmıştır. Ve sen ey Betlehem, Yahuda diyarı, Yahuda reisleri arasında hiç de en küçüğü değilsin. Zira kavmim İsrail'i güdecek olan reis senden çıkacaktır.
O zaman Herodes müneccimleri gizlice çağırdı ve onlardan yıldızın ne vakit gözüktüğünü iyice öğrendi ve gidin ve çocuk hakkında iyi araştırın. Onu bulduğunuz zaman bana haber verin ki ben de gelip ona secde kılayım diyerek kendilerini Beytlehem'e gönderdi. Onlar da kralı dinleyip yollarına gittiler ve işte şarkta gördükleri yıldız önlerince gidiyordu. Ta çocuğun bulunduğu yere kadar gelerek üzerinde durdu. Onlar da yıldızı gördükleri zaman taşkın sevinçle sevinçtiler. Eve girip anası Meryem ile çocuğu gördüler ve yere kapanıp ona secde kıldılar. Hazinelerini açarak ona hediyeler, altın, günlük ve mür takdim ettiler. Herodes'in yanına dönmesinler diye rüyada kendilerine bildirildiğinden memleketlerine başka bir yoldan gittiler. İmdi müneccimler yola çıktıktan sonra işte Rabbin meleği Yusuf'a rüyada görünüp dedi: Kalk, anası ile çocuğu al ve Mısır'a kaç ve ben sana söyleyinceye kadar orada kal. Çünkü Herodes çocuğu yok etmek için onu arayacaktır. Yusuf kalktı, geceleyin anası ile çocuğu aldı ve Mısır'a gitti. Ve Herodes'in ölümüne kadar orada kaldı. Ta ki peygamber vasıtasıyla oğlumu Mısır'dan çağırdım diye Rabbin söylediği söz yerine gelsin. O vakit Herodes müneccimler tarafından oynatıldığını görünce pek çok kızdı. Ve Beytlehem'de ve bütün sınırları içinde müneccimlerden iyice öğrendiği zamana göre 2 yaşındaki ve daha aşağı bütün erkek çocukları öldürttü. O zaman Yeremya peygamber vasıtası ile söylenen Rama'da bir ses duyuldu. Rama'da bir ses işitildi. Ağlayış ve çok figan. Çocukları için ağlayan Rahel teselli edilmek istemez çünkü onlar yok sözü yerine geldi. Fakat Herodes ölünce işte Rabbin meleği Mısır'da Yusuf'a rüyada görünüp dedi: Kalk çocuğu ve anasını al ve İsrail diyarına git çünkü çocuğun canını arayanlar öldüler. Ve Yusuf kalktı ve çocuğu ve anasını aldı ve İsrail diyarına girdi. Fakat babası Herodes'in yerine Arhelaos'un Yahudiye'de kral olduğunu işitince oraya gitmeye korktu ve rüyada kendisine bildirilip Galile taraflarına çekildi ve gelip Nasıra denilen şehirde oturdu. Ta ki peygamber vasıtasıyla Nasıralı çağrılacaktır diye söylenen söz yerine gelsin. Amin arkadaşlar. Şimdi kardeşler kitabın dipnotları var. Dediğim gibi bunların da fotoğrafını çektim, büyüttüm. Onlardan okuyayım.
Yıldız bilimciler. Şimdi bu yıldız bilimciler, müneccimler, bunlar kim? Şimdi efendim bu adamlar muhtemelen İran topraklarından gelen eğitimli dinsel sınıfın üyeleriydi. Bunlar astroloji, tıp ve doğa bilimlerinde uzmanlaşmışlardı. Yaptıkları bu ziyaret İsa'nın 40 günlük ile 2 yaş arasında olduğu bir dönemde gerçekleşti. Bu öykünün önemi İsa'nın bütün insanlıktan kraliyet onuru almaya layık olması ve Yahudiler kadar Yahudi olmayanların da Tanrı'nın kurtarış tasarısına dahil edilmeleridir. Amin. Şimdi efendim <clears throat> Peygamber Daniel'in kitabını biliyoruz. Peygamber Daniel Babil'de yaşıyordu ve o zamanki Babil halklarının yani kralların böyle müneccim, astrolog yani böyle ruhsal şamanistler değil. Böyle yıldızlara bakarak zamanı tahmin eden, işte kitaplarda yazılan olayları takip eden, bunların günü ne zaman gelecek diye bakan tipte adamları var. Böyle bir sınıf var. Kahin sınıfı ya da ne bileyim işte böyle bir sınıf. Bu Daniel zamanında da bunlar vardı ve Daniel bunların başıydı. Gördüğü görümler sayesinde bunların başına getirildi. Muhtemelen Daniel peygamberin kitabında da yani İsa'nın gelişinden ve Yeruşalim'de olacaklardan bahsediyor. Bu adamlar peygamber Daniel dolayısıyla orada olan bir İsa yani bir Mesih bilgisine o şekilde sahipler. Bu olayları öyle takip ediyor olabilirler. Şimdi astroloji aslında yani bu yıldızları takip etmek aslında günah değil. Yani fal bilimi değil de astroloji. Bence yani günah değil. Yıldızlara bakarsın. Onun başka bir yıldız bilim ismi olsa gerek de hatırlayamadım. Tıp ve doğa bilimlerinde uzmanlaşmışlar. Bu bilge hikmetli insanlar. Şimdi efendim bu ziyaret İsa'nın 40 günlük ya da 2 yaş arasında olduğu bir dönemde gelir diyor. Neden? Efendim çünkü 40 günlükten önce Yahudi şeriatına göre yani bir hanımefendi çocuk doğurunca zaten insan içine çıkmıyor. Sanırım erkek çocuk olunca 40 gün, kız çocuk olunca daha az. Şimdi bunlar İsa'ya altın, günlük ve mür sunuyorlar, takdim ediyorlar. Yani bir çeşit onun üstünlüğünü kabul eden bir şekilde sunuyor. Yani bir haraç gibi düşünün. Yani haraç üstün olana verilir, egemen olana verilir. Yani bir hediye değil bu ya da bir rüşvet değil. Bir sunu veriyorlar ve sunuyorlar. Altın krallara verilir. Tabi bu yıldızın bilimciler 3 kişi değil. Yani 3 sunu var, o zaman 3 kişi var diye düşünmeyin. Muhtemelen bunlar böyle tek 3 kişi gezmez o devirde. Oradan oraya 3 kişi gitmezler. Muhtemelen 3 kişiden fazladır. Altın sunuyorlar. İsa'nın kral olduğunu belirtmek için ve onu kral olarak onurlandırıyorlar. Günlük sunuyorlar İsa'nın kahin olduğunu için. Baş kahin olduğu için. Yani dinsel en büyük makam olduğu için. Mür sunuyorlar peygamber olduğu için. Gelecekle ilgili görümler görüp haber verdiği için. Kutsal kitabı yorumlayan güzel yorumlar ve o çeşit bir bilgisi ve hikmeti olduğu için. Yani bu sunuların bir anlamı var. Tabii bunların başka uluslardan buna gelmesi, yani İsa'yı, yani bunlar Tanrı olarak İsa'yı kabul etti mi? Yani kurtaran şey budur. Yani o konuda fazla bir bilgi verilmemiş. Ama yani bunlar bir şekilde İsa'nın özel biri olduğunu biliyorlar, takip ediyorlar, gelip sunuyorlar, dönüyorlar. Bunlar Yahudi değil. Yahudi olmayan bir kişinin Yahudi, yani bir aileden doğmuş küçük bir bebeğe böyle saygı göstermesi, itibar etmesi yani çok büyük bir olay. Yahudiler de bunları zaten kabul etmez. Ama burada Tanrı'nın bütün uluslar için olan tasarısını görüyoruz. Tanrı İbrahim'e ne demişti? Senin aracılığıyla bütün uluslar. Şimdi başkâhinler ve halkın din bilginleri bir tabiri var. Efendim başkâhinler tapınma hizmetinden sorumlu tapınak görevlileriydi. Din bilginleri ise sürgün sonrası dönemde kutsal yazıları kopyalamakla uğraşan kimselerdi. Bunlar eski antlaşma kurallarını öğretmek ve uygulamak üzere eğitilmişlerdi. Kutsal yasa uzmanı sayılıyorlardı. Din bilginleri ve başkâhinler hep birlikte Sanhedrin'i, yani Yahudilerin yüksek kurulunu oluşturuyorlardı. Bu kurul Yahudilerin sivil ve dini işlerinden sorumlu ve Romalıların idaresi altında önemli bir yetkiye sahip 70 ya da 71 kişilik bir katılımla toplanıyordu. Şimdi efendim ilk başkâhin Harun. Yani Musa peygamberdi, önderdi ama kahin, başkâhin değildi. Harun ve Harun'un çocukları başkâhindi. Şimdi burada başkâhinler tabiri var. Muhtemelen bir başkâhin seçiliyor. Belli bir süre için seçiliyor. Belli bir süre bitince başkası seçiliyor. Hani aynı soydan gelen. Muhtemelen bu başkâhinler önceki başkâhinler. Yani bu emekli başkâhinler. Emekli değiller. Bunların emekliliği pek yok da yani hani bizde başbakan seçiliyor. Yarın bir gün başkası başbakan ama o adam o bir cumhurbaşkanları grubu ya da başbakanlar grubu var. Bunlar öyle. O yüzden başkâhinler deniyor. Şimdi din bilginler bunlar kutsal kitap yazanlar. Bunları kaleme alanlar ve yazıya dökenler. Özellikle sürgün sonrası dönemde geldikleri zaman Ezra Nehemya döneminde kutsal yazılara odaklı bir Yahudilik üzerinde duruldu. Yani Ortodoks Yahudilik. Yani bir şey doğruysa Ortodoks, yol düzgün. Değilse sapıyorsun, sapkın.
Kitabi Yahudilikte kutsal yazıları bunlar ön plana çıkarmışlar. Bunlar hep birlikte Sanhedrin denen Yahudi bir kurulunu oluşturuyor. Şimdi efendim bu 70-71 kişilik Yahudi kurul Yahudi halkı üzerinde yönetime sahip ama bunların üstünde Roma devleti var. Roma devleti sanırım genel anlamda Yahudi'yi yönetiyor. Başına bir kral ya da vali atıyor ama bunlar kendi Yahudiler kendi aralarındaki hukuki, idari işlerini, yani kendi yaşamlarını düzenleyen kuralları kendi adamları yani Yahudi Din Kurulu yapıyor. Bu Yahudi Din Kurulu'nun böyle şeyleri de var. Ne derler? Bekçi değil de yani bu koruma değil de hani güvenlikleri var. Yani bunlar sopalı muhtemelen, kılıçlı mı bilmiyorum. Şimdi bunlar yani ufak çaplı olaylara müdahale ediyorlar ama ölüm cezası veremiyorlar. Ölüm cezasını yalnızca Roma devleti verebiliyor. O yüzden İsa'yı öldürmek istediklerinde Roma devletine gidip izin aldılar. Ama İsa'yı döverken, hapsederken izin istemediler. Onları kendileri verdi. Çünkü onlar sanırım bir çeşit Roma devletiyle anlaşmışlar. İşte bizim bir tapınağımız var, kuralımız var, bunlar var. O Roma'da demiş ki tamam bunlar bizim için sorun değil. Bütün halklar istediği dini yaşayabilir ama böyle idammış ciddi konular, vergi toplamak bunları vereceksiniz demiş. İdam konularına da bence karar veririm demiş. Şimdi Mısır'a kaç. Herodes'in İsa'yı öldürme girişi ve Tanrı'nın onu korumak için seçtiği yöntem. Tanrı'nın halkını koruması ve yönlendirmesi konusunda çeşitli gerçekleri ortaya koyar. Tanrı Yusuf'u, Meryem'i ve İsa'yı onların itaati aracılığıyla korudu. Yani onlar gitmeseydi olmayacaklardı. Tanrı ne dedi Mısır'dan çıktıkları zaman? Kapınıza bir kuzunun kanını sürün dedi. Kuzunun kanını kim sürdüyse kurtuldu. İtaat eden kurtuldu. Mısırlılardan bazıları da sürdü. Sürmeyen Yahudi varsa onlar kurtulamadı. Mesih'i kabul eden herkes kurtulur. Mesih'i kabul etmezsen kurtulmazsın. İtaat et. Korunmak Tanrı'nın rehberliğine itaat etmeyi gerektirir. Bu durumda Yusuf ve ailesinin ülkeyi terk etmesi gerekti. Tanrı bizim için belirlediği amacı yerine getirmek için anlaşılması güç bazı olayların gerçekleşmesine izin verebilir. Bakınız sadık kulun acı çekmesi. Gerçek anlamda İsa yeryüzündeki yaşamına bir başka ülkede yabancı olarak başladı. Yani İsa bir mülteciydi arkadaşlar. Doğunca kendi vatanını terk etti ve Mısır'a mülteci olarak gitti. Yani o zamanın Amerika'sına, o zamanın Almanya'sına mülteci olarak gitti.
Bizim kısıtlı anlayışımıza göre Tanrı'nın Herodes'i anında ortadan kaldırması ve böylece Yusuf ve ailesinin Mısır'a kaçmaktan ve tüm zorluklara katlanmaktan kurtulması çok daha kolay olurdu. Yani Tanrı şöyle yapsaydı, herkesi öldürseydi, oğlu İsa'ya rahat bir ortam hazırlardı. Özel bir deneme sona erdikten sonra bile yüzleşilmesi gereken başka sorunlar baş gösterebilir. İmanlıların düşmanı olan şeytan, Tanrı'nın sadık kullarına saldırmaktan asla vazgeçmediğinden, Tanrı'nın esirgemesine ve ilahi şefkatine her zaman ihtiyaç vardır. Şimdi erkek çocukların hepsini öldürttü. Beytlehem ve bütün yöresi çok geniş bir alan değil, büyük olasılıkla 1000 ila 2000 arasında bir nüfusu var diyor. Bu durumda öldürtülen çocuklar diyor 20 civarındadır diyor. Yani bir Herodes aslında bir bebek katili. Bebekleri öldürüyor. Şimdi şeytan ve cinler o kadının soyundan gelecek o soyun düşmanı. Yani çocukları daha öldürüyorlar. Nerede öldürdüler? Mesela Mısır'da Yahudilerin çocuklarının, erkek çocukların öldürülmesini emretti Firavun en son. Yani şeyi kopartmak için. O gelecek olan kurtarıcıya soy, kendileri de bir soy yapmak istiyor şeytanlar. O gelecek kurtarıcı soyuna engel olmak. Burada da Yahudi çocukları yine bu sefer Romalı vali öldürtmek istiyor. Yani şeytan öldürmek ister, öldürmek ister ama burada öldürmek istediği özel durum o soyu, o soydan gelecek olanı, o kurtarıcı yapacak kişiyi öldürmek istiyor. Şimdi rüyada uyarılınca tabiri var. Tanrı'dan gelen iki uyarı sayesinde Tanrı'nın kendisini sevenleri her zaman gözlediğini, kötülerin tasarılarını boş çıkartmaya ve kendisine sadık olanları düşmanlarının elinden kurtarmaya en iyi onun bildiğini öğreniriz. Tanrı uyarıyor. Rüyada uyarma var. Bugün de özellikle Müslüman ülkelerde rüya görme var. Yani Amerikalı bir kişinin insanların rüya gördüğüne inanması zor. İnanmıyorum diyor bazıları. Ben de onların yani görmediğine inanmıyorum. Ya bir insan nasıl rüya görmez? Tabii ki görürsün ama onlar gerçekten görmüyormuş. Biz de gerçekten görüyoruz. Neden? Bizde kutsal kitap yok. Onlarda var. Yani bir kişinin bir şey olması için efendime söyleyeyim şeye gerek yok. Rüyaya gerek yok. Adam zaten açsa kitabı okusa yeterli onun için. Şurada bir takılma oldu. Tövbe edin. Bu başka. Şimdi efendim buradaki bölüm sanırım bitti. Tekrar metne dönelim.
Baştan geliyorum. İsa'nın Kral devrinde Yahudi doğmasından sonra bazı yıldız bilimler geliyorlar. Doğal olarak Yahudilerin kralını bekliyorlar. Yahudilerin kralı. Şimdi onun yıldızını gördük diyor. Yani bu yıldız bilimciler bir yıldızı takip ediyor. Şimdi efendim dünya yaratıldıktan önce neydi? Tanrı belirti olsun diye yıldızları yaratmıştı ve oraya koymuştu. Yani demek ki Tanrı bir yıldız yaratmış özel ve demiş ki bu benim oğlumun gideceği zaman orada olacak. Ta dünya kurulurken o yıldızı yaratmış. Şimdi tabii bu yıldız bilimcilerin gelip oradaki politik ortamda işte Yahudilerin kralı nerede falan deyince orada Herodes ve halk da biraz tedirgin oluyor. Anlıyorlar yani aslında bu bir egemenlik sorunu. Yani Tanrı'nın halkı mı işte şimdi günümüzde de var ya işte insan Hristiyan olunca şimdi bir savaş çıksa bu Yahudilerden yana mı çıkacak? İşte efendim bu Hristiyanlardan yana mı çıkar? Yani bir casusluk mu yapar? Bu bir egemenlik sorunu. Yani Kral Herodes kendi egemenliğini devam ettirmek istiyor ve o yüzden yani o kralı öldürmek istiyor. Yine aslında dünyanın bütün kralları saf bağladılar Mesih'e karşı. Şimdi kutsal yazılardan bir alıntı var. Onun nerede olduğunu buradan yazmamış. Tamam, ben de söyleyemiyorum şimdilik. Herodes yıldız bilimcileri çağırıyor. İşte bir onlara bir yalan söylüyor. Ben de ne zaman olduğunuzu bir söyleyin diyor. Ben de tapınayım diyor. Yıldız bilimciler çıkıyor ama bir yıldız onları götürüyor. Sunularını sunuyorlar. Başka ya bunlar da uyarılmaya itaat ediyorlar. Melek bunları uyarınca onlar da uyuyorlar. Burada da mesela çocukla annesini al Mısır'a kaç dediğinde Yusuf kalktı ve aynı gece. Bakın Tanrı İbrahim'e oğlunu kurban et dediğinde İbrahim ne yaptı? Sabah erkenden kalktı. Kimseye sormadı. Burada da Yusuf yani biraz olayların perde arkasında kalıyor ama bu kritik anlarda hemen hareket ediyor. Aynı gece çocukla annesini alıp Mısır'a doğru. O zaman hani bugün insanların arabası var. Çocuğa bir toplan hanım diyor. İşte annem aradı bir gidelim diyor. Kadın toplanana kadar 2 saat geçiyor. Hatta bazı durumlarda da ya gidemem diyor. O toplanamam şimdi diyor. Ama orada kadın o kadar uzun bir yolculuğa, bebekli bir kadın hazırlanması ne kadar sürer? Ama aynı gece yola çıkıyorlar. Hayvanları hazırlıyorlar, yoldaki yemeklerini hazırlıyorlar. Varsa 3-5 giysilerini alıyorlar ve gidiyorlar.
Oğlumu Mısır'dan çağırdım sözü yerine geliyor. Şimdi efendim tabii bunlar yazılırken İsa'yı tarif ediyor ama yazıldığı İsa geldiği zaman diyor ki bak o yazı yerine geldi. İsa'nın böyle yerine getirdiği bir sürü eski antlaşma sözleri var. Başkasının bunların hepsini bu senaryoda böyle bir ara bir kişide toplanma olasılığı bilmem kaç kentrilyonda birmiş. Yani senin Amerika, yani bir tane Çin'in köyünde yaşayan bir adamın, pasaport yok, hiçbir şey yok, Çin'in dağında yaşayan bir adamın Amerika'nın Teksas kentindeki bir çölün ortasında efendim işte Brezilya parasının en küçük bozuk parasının biraz bozulmuş olarak bulmasının ihtimaliyle aynıymış. Yani öyle bir ihtimal yani. Yani bakın, oğlumu Mısır'dan çağırdım, yerine geldi. Şimdi bu Herodes'in ne kadar kötü bir insan olduğunu görüyoruz. 2 ve 2 yaşından küçük çocukları öldürtüyor. Bu da kutsal yazılarda önceden bildirilmiş ama bu Herodes yani bayağı kötü bir adam. Bu sanırım birinci Herodes. Bunun bir oğlu, bir iki oğlu böyle devam ediyor kral olarak. Bu adamın kötü olduğu ve kötü bir şekilde, acılı bir şekilde öldüğü yazıyor kitaplarda. Bel soğukluğu gibi bir şey ben bir yerde okumuştum ama içi kurtlarca yenilerek öldürüldü tabiri var. Sonraki sahnelerde bu oluyor. Yani bu adamın öldüğü hastalık da çok nadir deniyor. Öyle ki yani eski tıp biliminde Herodes'in laneti ya da Herodes'in kirliliği, yani iğrençliği diye bir hastalık var. Wickedness. Wickedness of Herodes. Yani tam anlama neye geldiğini bilmiyorum. Herodes'in kirliliği gibi, iğrençliği gibi bir hastalık var. Onun yani komplikasyonları sınırında ölüyorsun ama çok büyük acılar çekiyorsun. Tabi burada yine Yahudilerin uğradığı bir zulüm var. Tanrı'nın halkının uğradığı zulüm var. Yani Mesih'e karşı çıktılar ama Tanrı'nın tasarısının karşısına çıktılar. Ama Tanrı'nın halkının da karşısına çıktılar. Kimler? Onlara karşı gelenler. Şimdi biraz önce bel soğukluğuyla öldü dedim ama sanırım başkasıyla karıştırdım. Bu Herodes dediğim o başka bir kişiydi. Bir halka bir konuşma yapıyordu. Sonra ölüyordu sanırım o. Bu Herodes başka bir kişi olabilir. Ama bu acılar içinde ölmüş. Evet, ve Herodes'in iğrençliği denen bir hastalık var.
Şimdi efendim tekrar Yusuf rüyada uyarılıyor ve tekrar görüyor. Ama oğlu Arhelas, Herodes'in oğlu Arhelas'ı duyunca korkuyor. Yani düşünün, Herodes ne kadar korkunç bir adam. Tamam sen Herodes öldü dön diyor. Arhelas'ı duyunca Yusuf gitmiyor. Yani Arhelas da korkunç bir adam. O da korkunç şeyler yapıyor ki artık Yahudi halkı ayaklanıyor ve Roma'daki büyük Sezar bu Arhelas'ı alıyor. Sen diyor Galya'ya işte bir yerlere sürgüne gönderiyor. Sen diyor senin olduğun yerde çok olay çıkıyor diyor. Çok baskı yapıyor. Ve sonunda Celile'ye gidiyor ve Nasıra'ya yerleşiyor. Bu da bir tesadüfler zinciri. Aslında oraya dönmeyecekti. Kendi memleketine gidecekti. Davut soyu olduğuna göre Davut kentlerinden birine gidecekti. Ama Nasıra denen kente yerleşti ve peygamber aracılığıyla bildirilen ona Nasıralı denecektir sözü yerine gelsin diye oldu. Yine bir kutsal yazı yerine geldi. Yani Nasıra, Naziret, Nesir, Nezir, yani bir adanmışlık ifade eden bir kelime var kutsal kitapta. Umarım kutsal kitabı okumakla bizler de İsa Mesih'e adanmış, İsa Mesih öğretişleri uğrunda efendim kendini adamış, dünyadan ayırmış, kutsal ve nezir kişiler olmaya çalışırız. İsa'nın ismiyle amin.